Efendim Ufuk.
Kerem Bey, dün geceden beri evin önündeyim. Maalesef gelen giden olmadı.
Çok güzel.
Ama size iyi bir haberim var. Kaç numarada oturduğunu öğrendim.
Tamam. <clears throat> Sen bekle, hemen geliyorum.
Ben araba kullanmayı öğren diyorum, kemeri sıkışıyor daha bunun. Düşün yani. Hoş bulduk, sağ olasın. Girme koluma, okuldayız. <laughs> Allah'ım yarabbim. Sağ ol kızım. Sağ olun çocuklar, sağ olun. Hoş bulduk canım. Merhaba, sağ ol canım. Sağ ol, hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol, sağ ol hayatım.
Babacığım sen şey diyordun ya hani. Şey yapacaktın.
Ne yapacaktım?
Konuşma yapacaktın hani okulda.
Yapacağım.
Tamam.
Yapacağım da derse başlamadan önce herkesi toplayıp yapacağım.
Tamam.
Sağ ol canım. Bak okula 3 gün gelmedim, şu hale bak. Leş gibi her taraf. Hamdi Bey çağırın bana.
Bunlar nereden çıktı ya?
Yağmur. Yağmur.
Sen şey yap, şey git. Şey görsen de şey de o şey yapsın.
Tamam canım. İyi.
Ne tamam?
Sen kantine git, ben birazdan geleceğim. Zeynep'i görürsen de söyle beni beklesin demedim mi?
Öyle mi dedim ya? Dedim, öyle dedim tabii.
İyi, ben gideyim o zaman.
Yağmurcuğum, çiçekler kimden geldi?
Hangi çiçekler Dilancığım?
Deminden beri arkanda saklamaya çalıştığın çiçekler canım.
Ya bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim ama burada değil. En iyisi biz dışarıda konuşalım.
Aa niye ama biz de duyalım.
Çiçeklerden devam edelim.
Etmesek.
Ha, anladım ben ya.
Vallahi istemedim. Yani gerçekten zaten niye isteyeyim ki? Ben sadece senden gelen çiçekleri isterim. Başkasının çiçeğini ne yapayım ben?
Beğenmedin değil mi?
Neyi?
Ben dedim ama yani biliyordum yani. Kırmızı gül mü alsam, almasam mı?
Bir dakika. Bu çiçekleri sen mi aldın?
E ben aldım tabii. Kim alacak başka?
Ben geçen seferki gibi...
Ya geçen seferi unut. Allah Allah. Zaten benden başka kimse de hani çiçek alamaz sana yani.
Sen benim bir tanemsin.
Ha. Öyleyim değil mi?
Öylesin tabii.
Ben Begüm'ü öldüreceğim. Yemin ederim öldüreceğim bu kızı.
Ben o zaman çiçeklerime bakayım.
E bak hadi tabii yani.
Bana bak. Ya bu işi çözersin ya da...
Ya bir sakin olsana sen.
Ya olamam. Yağmur'un sırasının üstünde kocaman bir gül buketi var. Senin haberin var mı? Aa, kim almış acaba? Can.
Tatlım, sen biraz bir sabretsene, beklesene. Can o gülleri senin başından aşağı dökecek. Ayaklarına kapanacak.
Begüm, bana masal anlatma. Çöz bu işi.
Onu da halledeceğiz tatlım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.